Neymar. Neymar bir çalım. Neymar baba baba gidiyor. Ronaldo, Ronaldo çok iyi. Messi, Messi. Messi çift vuruş yaptı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla karşınızdayız hocam. Bugün La Liga tarihinin en iyi kadrosunu kuruyoruz. Chat'imi gördünüz hocam. Kick'te yayındayız. Açıklamaya tıkla. Lan nefesini çek. Oralarda. Lan oğlum.
Orhan. Abi Orhan yapıyor, ben değil.
Orhan.
Orhan!
Efendim abi.
Orhan?
Orhan görevini yapma zamanı geldi.
Yapalım abi.
Memleketten bir tane hemşerin getir.
Evet abi.
Ondan sonra gerekeni biliyorsun.
Emriniz ne abi? Son vazifeni yap.
<laughs> Biliyorum abi.
Videoya çok ufak bir ara veriyorum. Çünkü bedava iki bin MyClub kazanmak ister misin? Gerçekten bedava. Niye? Bugün akşam beşte ona kadar Arda Kick'te yayında ve diyor ki beni yen iki bin MyClub kazan. altı yüz elli yedi yüz lira bayılacak hocam. Arda'yı zaten nasıl bot olduğunu biliyorsunuz. Kick link açıklamada akşam beş ile on arasında sizlerle maç yapacak. Gelin şansınızı deneyin, iki bin MyClub'ınızı alın. Ben de Tolga'da ekip de orada bol makamımız var. Arda'ya biz kışkırtma da yaparız. El ayağına zaten dolanır. Dolanmasa bile senin onu yeneceğini biliyorum. O yüzden Arda'nın Kick kanalını takip et, akşam beşte yayına gelmeyi unutma. Çok merak ediyorum bu akşam Arda'yı acaba kaç kişi yenecek? Hocam o zaman ne yapıyoruz? Videodayız. Peki. Hocam bugün chatle birlikte gerçek futbol gurmeleriyle La Liga'nın en büyük kadrosunu kuruyoruz babacım. Ve üzerine chat, chat chatte kalabilir. Chatten de bilgi isteyeceğim. Aranızda futbol bilgisi iyi olan bir insan var mı?
Abi bu arada ben e, eski La Liga topçusu olarak biliyorsun beni.
Ya buyurun benim abi futbol dediniz.
Real Madrid'de oynamış bir Ronaldo, ben Benzema.
Arkadaşlar e, bunlar boş konuşuyor da Tolga Baba yok. Niye Tolga Baba yok? Beşiktaş bugün gene yenildi. Beşiktaş yenilince yayınlara gelmiyor. Ben ne yapayım bu çocuk?
Üzülüyor.
Baba chat başlıyoruz. Bir saniye chat. Futbol bilgim iyi diyen herkes artı bir yazabilir mi? Erkek gibi artı bir yazabilir mi?
Artı bir.
Bakalım bakalım. Chat'te futbolda anlayanlar var mı abi? Vay. Herkes yanıyor dayı. O zaman şundan başlayalım. Chat, ben size bir soru soracağım. La Liga tarihinin en büyük takımı hangisidir?
Hmm. Hmm.
Atletik Bilbao tabii ki. Eşek değilsen.
Abi Atletico Madrid.
Barça değildir oğlum. Barça diyen dünkü çocuktur. Kimse kusura bakmasın ya. Real Madrid bence dünya futbol tarihinin en büyük takımı. Geçeceksin onu. Şimdi geldik sırada position. Babacım La Liga tarihinin en iyi kalecileri deyince aklınıza kimler gelir? Benim aklıma Casillas gelir.
Abi
Benim de öyle geliyor abi.
Orhan'ın sesini yükselt.
Casillas, Casillas ya da Courtois.
Tamam abi. Benim de Casillas ya.
Ama Casillas daha eski.
Courtois yok be. De Bruyne'nin manita olayından başka ne icraatı var?
Yediği gol ortada Rice'tan.
Abi adam ad,
Yani
Oğlum Rice'dan bu arada herkes yerde. Bekir sen bir de Kayseri'de kalecilik yapıyorsun. Bekir sizin takım küme düştü değil mi?
Evet.
Kaleci sendin değil mi?
Aynen ben de abi.
Tamam, kaleci hakkında sen konuşma, tamam.
<laughs>
Babacım Casillas'tır. Ya Victor Valdes falan futbolcu değil beyler. Casillas baba. Şimdi geldik stoper bölgesine. Baba La Liga'nın en iyi stoperlerinde aklınıza kim geliyor? Direkt benim aklıma bu arada Ramos geldi.
Benim de. Benim de ama Ramos yok.
Benim de mi?
Benim de yani abi.
Ramos Puyol. Chat'te de Ramos Puyol diyor. Benim Puyol'um var mı dayı? Baba Pu.
Yolun vardı abi senin.
Yok dayı Puyol'um. Aa, tamam Puyol'um yok.
Buraya.
Ramos oyunda Araujo ne oğlum? Abi yeni lan La Liga'nın en iyi stoperi kim? Ee, Cubarsi. Aynen. Aynen.
<laughs>
Babacım. Tolga sildirtmişti. Şerefsiz Tolga. Evet, o zaman size bir sorum var. Ramos oyunda var mı baba? Önce buna cevap verelim. Ramos oyunda ben yok diye biliyorum. Geçen aramıştık, yoktu.
Yok abi oyunda.
Yoklarla varlar, ard arda varlar. Yoklarla var.
<laughs>
Evet evet, yokta anlaştık, okey. Yokta anlaştık. O zaman baba La Liga'nın am- değil ama tarihin en büyük stoperlerinden birini çekiyorum. Tamam mı? Diğer stopere kimi almalıyız? Kim var? Şimdi Rüdiger bir seçenek olabilir. Bence değil. Pique olsa Pique koyardım. Bende Pique yok. Bende olmadığından dolayı bu tür tercihler. Aktif olan en iyi Pepe bir kalktı deme oyundan.
Pepe mi?
Evet evet.
Pepe şu an oynuyor mu ki? Dur bakayım.
Lan bu kadar mı cahilsiniz be? Bravo. O kadar, o kadar
Albert Ferrer de büyük efsane bu arada. Albert Ferrer bence Rüdiger'den daha büyük efsanedir ya. Hani eğer efsaneye kıyaslanıyorsa Albert Ferrer daha büyük efsanedir. Doğru doğru.
Kesinlikle abi.
Doğru. Albert Ferrer babayı çektim abi. Okey, doğrudur abi. Albert Ferrer büyüktür. Şimdi efendim?
Abi Pepe oynamıyor. Pepe oynamıyor şu an.
Peki. Sol bek iki oyuncu akla geliyor. Carlos Marcelo.
Marcelo.
Marcelo da oynamıyor diyor biliyorum ben.
Carlos'tur ya abi.
Carlos abi.
Carlos abi dünyanın en iyisidir bence.
Yani
Abi bu videoya beş altı bin like gelir. Yok on bin like gelsin, dünyanın en iyi kadrosunu kuralım. Ne diyorsunuz ekip?
Olur.
olur abi.
Olur abi.
Gelsin
on bin
Tamam hadi.
kuralım abi.
like gelirse.
Ama gelecek.
Sağ beke geldik abi. Sağ bek.
Carvalho olsa.
Carvajal geldi değil mi akla?
Evet abi.
Evet ya.
Dani Alves oğlum ya. Dani Alves oyunda yok değil mi dayı?
Manuel maalesef.
Yok herhalde.
Kalktı sanırım herhalde ya.
Vardı aynen aynen.
Ya, ya var ya da oyunda olsa inanılmaz olur ya. Ama oyunda olmadığı için alamıyoruz arkadaşlar. Dani Alves'ten sonra aldığı kupa bakımından Carvajal'e giderim ben.
Bence Carvalho abi Alba'dan daha şeydir ya.
Aynen. Oyunda olmayanlar ya da oyunda olup da bende olmayanlar için özür dilerim. Markette alınabilse alırım ama markette de olmadığı için elim kolum bağlanıyor. Olan oyuncular ya da alabileceğimiz oyunculardan kadro kuruyoruz. Yanlış anlaşılmasın, baştan söylüyorum. Abi La Liga tarihin en efsane defansif orta sahası Busquets midir, Makelle midir? Buyur.
Busquets'tir abi net.
Busquets'tir abi.
Busquets.
Abi Xavi de ama acaba orada oynar mı? Ama biz nasıl bir dizi işi oynayacağız? dört bir iki üç oynayacağız. dört bir iki üç oynayacağız. Onları birleştiririz abi. Şimdi Dosa kim gelir abi? Busquets. Şimdi abi Makale'de Los Galacticos'un tatlısıydı ya. Hep Busquets diyor ya.
Abi Busquets bence.
Remzi abi.
Efendim?
Benim aklıma bir daha geldi ya.
Söyle.
Casemiro girer mi?
Tutar mısın kanka?
Teşekkürler abi.
<laughs>
Busquets şalvarında sallar Casemiro'yu. Casemiro kim oğlum? Lemina koyalım.
Daha iyi.
Olur abi koy.
Olur abi.
Dünyanın en iyi.
Orhan'ı bu arada nasıl şey yaptım? Orhan görevini yap.
Hı.
Yapıyorum abi. Memleketten getirdim adamı.
<laughs> Hocam Busquets baba diyor. Ama bak Xavi de şimdi Xavi de okeyiz. Şimdi O S ya da göbek oyuncuları çekeceğiz. Elimizdeki seçenekler Xavi var. Mantıklı. Iniesta var. Mantıklı. Ondan sonra Xabi Alonso var. Beckham var. Oğlum çok seçeneğimiz var. O S'leri nasıl dolduracağız dayı?
Abi dolduramayacağız gibi.
Kaka var.
Toni Kroos.
Abi Iniesta Xavi yapıp geçelim mi? Ne diyorsunuz? Ama Modric de büyük efsane. Kroos da efsane.
Hmm, Modric de var abi.
Abi o zaman Iniesta Xavi'den Iniesta'cı mıyız Xavi'ci miyiz?
Bence bir Iniesta'yı koyalım abi. Bence net Iniesta abi.
Bence de Iniesta.
Iniesta değil mi? Babayı buraya çektik. Evet. Şimdi diğeri kim? Çok seçeneğimiz var. Burada Beckham'da O S oynayabilir. Xavi diyen kitle de çok var. Kroos da var. Ama ben onu şunu söyleyeyim. Ya Xavi büyük efsanedir. Kaka da var. Abi Cruyff.
Aa, Kaka da var abi, doğru.
Oğlum Maradona da var. Maradona bende yok.
Çok işi var ya.
Baba.
Kaka mıdır, Modric midir?
Ronaldinho da var.
Oo, bunları vermedik.
O zaman şunu yapayım mı? Ben bir rahatlatmak amacıyla beyler. Şunu yapalım. Bak şimdi. Bak neredesin dayı? Dayı sen bir. Sen neredesin dayı? Sen iki.
Messi'cim gel.
Tamam şu konuda bir duralım. Nefes alalım. La Liga tarihinin chat. En iyi Santfor'u kimdir abi? Ona bir karar verelim. Seçeneklerimizde Eto'o var. Suarez var. Lewandowski. Abi Ronaldo Nazario oyunda yok. Onu söyleyelim. Van Nistelrooy var. Raul var.
Aa, bence Suarez hepsinden daha epiktir ya.
Abi Eto'o da bir markadır şimdi.
Eto da abi Eto.
Chat, Eto'o, Suarez. Suarez bence Premier Lig efsanesidir. Ben öyle düşünüyorum. Suarez bence Premier Lig efsanesidir. Nihat Kahveci aynen. Abi soru şu. Eto'o mu Suarez mi chat? Benzema diyenler de var da ya.
Bence bence Eto ya.
Peki şunu yapabilir miyiz? Yanlış anlaşılmasın. Yedekleri de dolduracağım. Şut mantıklı mı? Ronaldo'yu santrfor'a alıp sol tarafa Neymar ya da Ronaldinho atmak ne kadar mantıklı?
Çok mantıklı.
Oo bak olabilir abi.
Çok mantıklı abi.
Çok mantıklı bence.
Ne diyorsunuz chat?
Real, Ronaldo Real'de forvet oynadı şimdi abi bence La Liga'da. Forvet daha mantıklı bence.
Mantıklı diyor chatte. O zaman Neymar babaya çekiyorum abi. Ama Ronaldinho da büyük efsane. Oğlum çok... Aa. Baba şimdilik buna karar verdiler. Sağ O S'de bir futbolcu kaldı. En Ronaldinho mu? Şu an Ronaldinho var seçeneklerinde. Dur filtrele. Kategori Avrupa, İspanya Ligi. Ama elimizde bunlar var. Daha farklısı da var. Cruyff var, Ronaldinho var. Xavi var, Xabi Alonso var. Çok Ronaldinho'cu var chat. Çok Ronaldinho'cu. O zaman şimdilik bunda okey miyiz baba? Yedekleri dolduracağım. Bunda okey miyiz? Yani bu şu an tatlı duruyor. Yedekleri dolduracağım. Abi çok seçenek var. Çok seçenek. Şimdi o zaman Eto'yu çektim, efsane yazarım. Bale, Damga vurdu diye yazarım. Suarez'i yazdım.
Peki bir daha abi Atletico'dan Torres'i yazmaz mıyız?
Abi Figo'yu yazayım önce.
Oo. Atletico Torres.
Var mı ki bende?
Tabii.
Yok
Var
Abi
kan kalmamış.
mı?
yüz iki yok mu?
Yokmuş.
<laughs>
Şimdi şöyle geldim. <clears throat> Beckham'ı yazdım. Xavi'yi alıyorum. Okey. Xavi nerede lan?
Xavi.
Tamam, Xavi'yi aldım. Kaka Sneijder falan var. Onları alacağım.
Forlan.
Griezmann diyen var. Abi Van Nistelrooy baba alınır. David Villa baba alınır. Her türlü efsanedir bu arada bu. Ondan sonra dikkat çekici. La Liga efsanesi olmasına dikkat çekici. Rivaldo, Griezmann. Griezmann baba efsane olmuştur. Forlan Guti var. Guti. Sneijder bence İtalya Serie A efsanesidir ya. Real Madrid ef- değil, Real Madrid efsanesi değilsin.
Bence de öyle abi ya.
Cruyff baba olmazsa olmaz. Cruyff aldık zaten kanka. Daha kaç tane Cruyff aldık? Almadım mı oğlum? Oğlum Cruyff nerede?
Cruyff'un bir kart daha vardı ya.
Diğer Cruyff nerede? Hollanda kartı. Ha okey. Guti var abi. Çok Guti isteyen var. Al bakayım baba.
Guti.
Makelle var, Kaka var, Forlan var, Jordi Alba var, Rivaldo var, Raul var, Figo var, Varoğlu var daha. Bunlardan hangisini almak daha mantıklı olur?
Bence bir de savunma alalım abi.
Savunmada yok da Makelle var bir. Torres'in Chelsea kartı yok. Chat, Rivaldo'cu, Kaka, Milan efsanesini alırız Kaka'yı baba be. Kroos olabilir mesela. Kroos'un kartı olsaydı alırdım. Şu an bende Kroos'un kartı yok. Baba Rivaldo babayı alalım. Barça'nın efsanesidir ya. Hepsi efsane. Hepsi birbirinden büyük. Ama maksimum bunu kurabildik. Çünkü sadece yirmi üç oyuncu alabiliyoruz. Bir elli oyuncu falan alınırdı. Rivaldo alınır, şey Makelle alınır, Alba alınır, hepsi alınır, hepsi alınır. Okeyiz. Hocam şu anlık seçtiğimiz kadro bu oldu. Chat'in, ekibin ortak tercihinden bir kadro oluşturabildik hocam. Kadroyu oluşturalım. Sizin de eğer eklemek istediğiniz oyuncular varsa, o değil bu efsane dediğiniz oyuncular varsa yorumlara yazın. Arkanıza yaslanın. Babalar sahnede. Oynat bakalım. Hocam rakibimiz geldi. İlerle dedik. Başlayalım bakalım. La Liga efsaneleriyle sahneye çıkalım. Hocam Kawasaki Frontale. Bir tane rakibimiz gelmiş. Hoş geldin babacım. Real Madrid formasını alalım da rakibe koyu forma verelim. Bunun uyarısını aldığımdan beri dikkat etmeye çalışıyorum. Bazı renk körü kardeşlerim varmış. Formaları abi biraz birbirlerinden uzak yaparsan dediler. Daha iyi olur dediler. Çünkü ayırt etmekte problem yaşıyoruz dediler. Elimden gelince unuttuğum maçlarda da hakkınızı helal edin. Hocam rakip çam ağacı. Goatlar sahnede, babalar sahnede. Başladık hocam şöyle maçımıza. Ronaldo, şöyle Iniesta, Ronaldo, Messi. Hocam Ronaldo şu çok güzel, çok güzel. Baba Neymar iyi. Korneri aldık orada. Şimdi Neymar baba ne Messi'ci ne Ronaldo'cu. Biz Neymar'cıyız diyoruz. Ortayı açıyoruz. Ronaldo vuramadı. Hocam Messi'de kaldı. Hata geldi mi lan? Oha, ortada kimse yok mu orada gerçekten? Burada bunu gösterdim abi Parlur'a doğru. Keşke hiç göndermeseydim. Aşağı çektim.
Direkt kontra yedim. Orada yaptığım bir pres bizi patlattı. Ne bileyim alır dedim, rakip zekice oynadı. Tebrik ederim rakibi. Baba Ronaldo, Messi, Busquets. Oo Busquets'im. Gel abi. Şimdi Rui Costa. Carlos'um. Sana defansif vermedik var ya. Adam senden... Var ya. Oy. Oğlum Carlos'u defansif vermedik. Adam Carlos tarafından kopturup geliyor ha. Babacım Sergio Busquets. Şöyle. O olmadı. Hocam Busquets'i geri çektim. Albert Ferrer. Şurada gördü Iniesta'yı. Iniesta, Lionel Messi, Ronaldo. Hocam Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Neymar'a. Neymar, Ronaldinho. Hocam Neymar'a. Neymar oynayamadık. Şöyle geldik abi. Saliba. Hop, durdurabilir miyiz? Carvajal oynayamadı. Busquets. Hocam Lionel Messi, Iniesta, Ronaldo, Ronaldo. Ben biraz fazla bandım. Baba Ronaldinho, Neymar. Hocam Neymar'dan hocam şöyle gördü Carlos'u. Carlos Neymar'a. Neymar. Neymar bir çalım. Neymar baba Nio. Bu ne güzel bir ataktı be. Çok tatlı oynadık ha. Orada çalım da müthişti bu arada. Babacım şimdi Neymar. Haydi gelecek o comeback inşallah. Haydi. Neymar açtı ortayı. Baba vurdu, bir bir oldu gol sahnede. Neymar asist, Ronaldo gol. Güzeldi güzel. Oyna. Şimdi geldik baba Busquets'e. Ya Alonso, Iniesta. Ah be. Neymar oynadım da Ronaldinho'ya gitti. O Busquets. Şöyle geldim. Pres yapmayın çocuklar. Dikkat oynayın. Carlos tarafından hocam aşağı yeme. Tamam, güzel müdahale. Iniesta, Busquets hocam. Ronaldinho, Ronaldinho. Hocam Neymar'a, Neymar, Ronaldo. Ah be Neymar top attı gelmedi. Devam ediyoruz Rui Costa. Babacım Carvajal, Iniesta, Ronaldinho. Geldim. Şimdi hocam Neymar'a. Neymar. Hocam o Neymar o kaç yapıyoruz da dayı. Biraz boş yapıyoruz gibi, haberin olsun ha. Ben Messi tarafına gidiyorum. Hoşça kal dayı. Baba Ronaldo. Ronaldo'dan Messi'ye. Messi, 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 Messi. Ah be, keşke aşağı çekebilseydim. Çekemedim. Orada adam direkt vücut koydu. Aşağı çekmeye fırsat bile vermedi.
Two added minutes has been indicated.
Baba Parlor. Carvajal. Harikasın. Hocam Carvajal. Bitirdi hoca ilk yarıyı ya. Bitirmedi. Attıracak. Attıracak, bitirmedi. Allah. Casillas. Oh. Hocam ilk yarı böyle bitti. İki tarafında etkin futbolu var. Neymar'cığımız iki üç kaçmadı ama Messi tarafına odaklanırsak bence skoru buluruz. Biz burada şov peşindeyiz. Takım zaten ofansif. Bir ofansife daha aldık. Xabi Alonso. Hocam Rummenigge çantası varmış.
Busquets çok hantal kaldı ha. Defans arıyorsun. Geç, gerçek hayatta kick-off yok ki. Adam da haklı. Ronaldo, hocam Messi. Hocam şöyle Iniesta'ya. Iniesta şöyle Messi'yi gördüm. Messi, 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 Messi. Messi çift vuruş yaptı. Messi. Goatların şovu diyoruz hocam. Goatların şovu diyoruz. İşte bu kadar. Baba iki iki bulduk. Baba Busquets geri gel. Iniesta. Hocam bıraktı Messi'ye doğru. Ah be. Parlor. Şöyle geldik abi Iniesta. Rui Costa. Hocam Carlos. Şöyle gördü abi Ronaldinho'yu. Ronaldinho. Ronaldo. Neymar. Orada var ya Neymar çok doğru pozisyonda kalıyor ama <laughs> Messi de çok doğru yere kaçıyor. Öyle garip bir sistem var. Baba Carlos. Şöyle gördü Ronaldinho'yu. Ronaldinho da Iniesta'ya. Iniesta. Messi gördü. Ronaldo. Neymar. Messi'ye ah be. Oyuncu değişikliği yapalım artık. Babacım dikkat. Şimdi Carvajal. Oynayalım Maldini. Dikkat. Hocam şimdi Carvajal. Oynadık. Hocam Neymar. Rui Costa. Hocam Roberto Carlos. Şurada gördüm Iniesta'yı. Iniesta Ronaldo'yu gördü. Baba gidiyor. Ronaldo. Ronaldo çok giderse atamaz. Mecbur vurdum. Biraz daha gitseydi yetişirdi stoperler gibi. Erkenden vurdum. Olabilirdi. Hocam şimdi geldik. Şimdi iki seçenek var. Orta kafa gole rahatça dönebileceğimiz bir durum. Ama dönmek dönmek de istemiyorum gibi bir durum. Döneyim mi dönmeyeyim mi adında çok kararsızım. Yani normal futbol mu oynayalım? Dönmeyelim ya. Hocam her dön diyen var, dönme diyen var. Baba o zaman iki dakikaya devam edelim. Babacım tamam, şöyle oynuyorum. Dönmüyorum. Sizin için oynuyorum hocam. Şuraya da böyle aldık. Cruyff babayı da buraya çektik. Griezmann beni pişman ediyor genelde. Rivaldo'yu alacağım. Farklılık olsun. Orada sol tarafa G F'ye S F bölgesi olabilir hatta. Kimi alabilirim ben orada? Griezmann da var ama. Kimi alabilirim abi? Hızlı olsun biraz. Oynak olsun. Oynak olsun gibi ya. Oynak olsun gibi. Sen S F, Santfor, bireysel talimatlar, hücum, kontra hedefte kalıyorsun Gareth Bale. Tamam mı? Geride gelmiyorsun. Defans. Yok, tamam. Defansta böyle okey. Haydi çocuklar sizdeyiz. Hocam geldik şimdi Roberto Carlos. Altı pas diyoruz. Herkes içeri doğru geldi. Güzel orta gol getirir. Roberto Carlos. Cannavaro olmadı. Rivaldo. Cruyff hocam Rodri. Şimdi Owen. Az önce kontradan yemişti. Bir tane böyle kornerden dönen kontradan yedim. Bir tane de santradan yedim. Artık böyle kontra goller yemek istemiyorum. At, düzgün taktik yaparak atarsa güzel olur. Şöyle geldik. Baba aha.
Casillas yapma. Gerçek hayatın efsanesisin. Oyundaki en berbat adamsın ya. Gene Casillas nefretim başladı. Gene başladı Casillas nefretim. Lan bize bir tane santra atabilir miyiz acaba? Var ya abi kolu eli yok ya bunun. Baba Rivaldo bıraktı abi Eto'ya. Eto, Figo. Ulan koşmadın da var ya Cruyff. Cuara mı içerisin geldi? Ne yaptın? Busquets haydi haydi dönüyoruz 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 hocam. Figo, Eto, Eto'dan Rivaldo'ya. Rivaldo. Aa, vur. Baba şimdi geldi Cannavaro. Şöyle oynadık Roberto Carlos. Dikkat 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 dikkat. Carlos tarafı mahvetti. Adam oradan geçip durdu. Allah. Zaten tek dostum var. Tek dost da yeterli değil. Var ya orayı mahvetti ya. Çok garip bir şey yaşadık. Hem bu şu tek dost burayı kurtaracak bir adam değil. Hem bu ofansif mahvolduk ya. Allah gerçek eğlenecek. Çok kötü yedik. Haydi babacım haydi. Babacım Eto, Luis Figo, Busquets, hocam Eto. Haydi biz de gidelim. Hocam Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Tık dört üç. Döneceğiz, döneceğiz. Ne olur zaman oynama. Haydi baba Eto. Şimdi Ronaldinho, Xabi Alonso. Oo, siz tutabiliyor muydunuz lan top? Gelin manyaklar. Ya, ya Gareth Bale nereye attın dayımın oğlu? Babacım Cannavaro. Şöyle indirdim abi. Baba Dani Olmo, Ronaldinho, Batistuta, dikkat. Roberto Carlos satma. Yeter artık. Babacım. Ulan top Xabi Alonso'yu geçiyor. Cruyff geçemiyor. Ciğersiz. Adam çok güzel oynuyor. Rakip çok güzel oynuyor ama bizimkiler de beş para etmez. İleri hat bizim var ya. Dubai geri hat Siirt. Baba Albert Ferrer. <laughs> Sen de geçir dayı. beş üç. Rakibin eline koluna sağlık. Rakip çok güzel oynadı. Biz de güzel oynadık. Çok kaliteli goller vardı. Bol pozisyonlu bir maçtı. Şuna biraz adam akıllı defans taktiği yapayım. Allah bunları kahretmesin. Bunlar kör topal gibi oynuyor hocam. Takım biraz toparlıyorum, ikinci maçtayım. Babacım geldik sahneye. Birazcık güncelleme yaptık. Birazcık daha tatlı olsun istedik kadro. Bakalım bu maç daha derli toplu oynayacaklarına inanıyoruz arkadaşlar. Daha düzgün oynayacaklarına inanıyoruz. Şöyle geldik kardeşim. Makale bu sefer çift dost şeklinde oynayalım istedik. Çünkü Busquets tek başına dostluğu kaldırabilecek potansiyelde değil. Sen de adam ol, ağzını burnunu kırarım senin.
Sen şuraya gel abi. Siz ikiniz çok açık veriyorsunuz. Rakip de böyle oynuyor. Güzel. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Show must go on diyoruz. Sahnedeyiz. Hocam başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hatalarından ders almış bir takım olacağını umut ediyorum. Şöyle geldik Rodri ile babacım. Geldi Pep Guardiola. Roberto Carlos. Haydi bakalım. Bak Makale babam geldi, oh be. Nerede lan Busquets eşeği? Ha buradaymış. Senin yüz... Hocam Eto. Eto. Hop indiremedi Tchouaméni hocam. Geri geldi Eto. Ben bu Busquets'i yeni Iniesta'yı bile oynatabilmişim ha valla. Ama Messi. Eto. Hocam Ronaldo. Eto. Hocam Ronaldo. Hocam Eto. Hocam. Lan! yüzde yüz gol. Trivela niye vurmadın? Lan oğlum banka hesaplarını araştırırsın bunun. Bu var ya. Bu prim mirim ne halt varsa bu onu alıyor. Bu var ya bu Eto. Bu Eto oğlum araştırırsın bu Eto. Ama Messi. Baba Eto. Baba Ronaldo. Baba bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo. Uf. Aferin. Ofansifte zaten problemimiz yoktu. Bal gibi goller attık. Busquets, Carlos ve Casillas arasında sıkıştık kaldık. Casillas'tan niye nefret ettiğimi tekrar görmüş oldunuz zaten. Dana her şeyi yiyor. Tamam rakip çok güzeldi ama Dana tut bir iki tane yani. Hocam Messi, hocam Ronaldinho, hocam Eto, hocam Ronaldo, hocam Eto, Ronaldo kastı. Aa, o ne, o da yeni mi çıktı? Busquets hiçbir şey yapmadı ama sana çarptı ha, varsın. Sana yok diyen var ya, ya yalan söylüyordur ha. Offside yok mu ya? Çok ileride değil miydi o? Helal Albert Ferrer. Ama Ronaldo indir Eto'ya doğru olmadı. Makale, Messi, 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 dikkat, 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 dikkat. Dikkat. Babacı, baba, babaş, babuş, babuş git buradan. Ok eşşoğlu eşek, sen çık, sen çık. Allah plan versin, sen çık. Sen git. Sen git kötü çocuk, sen git kötü çocuk. Ayrıl. Ayrıl git buradan. Baba bir sıfır. Biz ama. Şimdi bir şeylerin zamanı geldi. Bireysel talimatlar. Hocam. Hücum. Defansif. Makale. Hücum. Kontra hedef. Ronaldo. Geldi. Baba. Gelin bakalım. Sen gel bakalım. Ay sen de gel bakalım. Size biraz gerçek eğlence yapalım biraz. Sen de burada kal. Tamam mı? Oyuncu rolleri. Sen de burada oyna. Haydi. Adam olun. Haydi. Ronaldo babamı besleyin lan hiçbir şey bilmiyorsanız. O atamasa dönen topla Messi yapıştıracak. Haydi.
Gel abi başlayalım. Şimdi Tchouaméni, Messi. Bıraktı Albert Ferrer hocam. David Beckham, David Beckham, David Beckham, David Beckham geliyor. David Beckham. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hepiniz Figo'ya atayım oradan Ronaldo'ya geçsin diye beklediniz. Rakip de onu bekledi. Sanki bilmiyoruz mu? Sanki bilmiyoruz mu dayı? Baba Messi. Baba şöyle Beckham'ı gördü. Beckham. Şimdi gel abi Bellingham. Şey yok, aşağı oynayacak, aşağı oynayacak, aşağı oynayacak, aşağı oynayacak, aşağı oynayacak. Oynamadı lan. Çalım atıp plase atacaktı. Babacım. Öncelikle gidebiliriz. Oynatmadıklarımız da oynasın. Şöyle geldi, geldi, geldi. Tık kaldır abi. Tık tık tık. Abi. Savinho. Gel abi Mbappe. Albert Ferrer. Carvajal al. Carvajal aldın geri verdin. Carvajal.
Nice.
Üzüldün.
<laughs>
Bekliyorsun değil mi orada yenilmem terbiyesi? Şimdi hocam. Baba sahneye gelsin. Babam ne oynuyor? Kurnaz. İki kurnaz bir ipte oynar mı? Oynar ya. Sere kırırım oynar. Messi baba yoruldu. Sen de burada oyna. Neymar mı, Griezmann mı, Cruyff mu, Iniesta mı, Rivaldo mu lan? Griezmann, Neymar kalsın ya. Neymar'ım da Neymar'ım şimdi ya.
Abi Griezmann oynamazsın mı?
Tamam tamam. Ya Suarez Muarez yazmışsınız da baba Van Nistelrooy'la da hiç oynamadık uzun zamandır. Oynayak, bahanemiz olsun. Babacım Van Nistelrooy da vurur ya.
Dünyanın en iyi adamı.
Baba bak şimdi bak. Gördün mü vuruşu? Nasıl rakibe gitti?
Abi bu bir şey diyeceğim.
E?
Bu çakma koller mi?
O, oğlum. Kollerden daha koller o da belli etmiyor kıskanırsınız diye. Hop bacak arası.
<laughs>
Hop sıktı. Aa, geç geç onları. Baba ah be, Van Nistelrooy'u görmüştüm. Carvajal varsın. Hocam Allah aşkına kaçsana Figo. Allah aşkına kaçsana Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy.
Oy.
Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Niye dudak uçuklatan vurduysam gaza geldim. Hayvan gibi yapacağız dayı. Baba bir uzaktan şut be. Neymar. Baba Neymar. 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 Ulan bir çalım atacağım. beş kişi girdiler. Bu ne saçma bir pozisyon oldu. Bir slalom yapak dedik. İçimize kırdılar. sekiz kişi girdiler çocuğuma.
Babacım Figo'ya doğru Figo. Lan Beckham lan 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 yazıklar olsun. Eşşoğlu eşekler. Güzeldi. Rakibe top oynatmadık. Defans topluyunca en azından tek başımıza atak yaptık abi. Yani az önce perperişan haldeydik. Bakın bazı oyuncular var. Bunlara dikkat edin diyoruz. Mesela Albertini, Pirlo, Busquets gibi bazı orkestra şefleri tam orta sahalar. Bunlar biraz soft kalıyor. Tek dost oynamıyor. Özellikle ofansif bek ve yırtıcılar, yok edici stoperler olunca dağılıyoruz. Ona dikkat edersek nasıl toparlıyoruz görüyorsunuz. Hocam videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı, hangi ligin en iyilerinin gelmesi istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.